Filistin gönüllüleri Filistin Vakfı tarafından düzenlenen iftar programında buluştu. Programda konuşan FİDDER Başkanı Ebu Enes Mişniş, Siyonistlerin son saldırılarına dikkat çekerek Filistin'e sahip çıkılması çağrısı yaptı.
Filistin gönüllüleri Filistin Vakfı tarafından İstanbul'da düzenlenen iftar programında buluştu. Düzenlenen iftar programına Filistin Vakfı Başkanı Zeki Abdullah Araravi, İttihadül Ulema Genel Başkan Yardımcısı Suat Yaşasın, Hüdapar Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Eşin, Filistin Dayanışma Derneği FİDDER Başkanı Ebu Enes Mişniş ve çok sayıda STK temsilcisiyle Filistin gönüllüsü katıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan programda konuşan Filistin Dayanışma Derneği Başkanı Ebu Enes Mişniş, Müslümanlardan Filistin'e sahip çıkmalarını istedi.
أن هذا المشروع الصهيوني مشروع يحتاج إلى مقاومة تقف أمامه. والمشروع الصهيوني يا إخوة واهم من يعتقد أنه يستهدف،
Mişniş, Filistin'deki kardeşlerimizin Siyonist projeye karşı koymakta başvurduğu bazı konulara açıklık getirmeliyiz. Öncelikle manevi hazırlık. Bu başlık yalnızca Filistinlileri değil, Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa'nın kutsiyetini muhafaza etmekle yükümlü olan tüm İslam dünyasını ilgilendirir, dedi.
ولم يقف عند هذا الحد.
Filistin Vakfı'nın çalışmaları hakkında konuşan vakıf yetkililerinden Doktor Muhammed Azzami, 2016 yılında kurulan vakfın amacının özellikle Filistin'de, özelde ise Gazze'de yaşanan mağduriyetleri gidermek olduğunu söyledi.
مركزا أو جمعية أو شيئا آخر، لأن الوقف هي أصول.